Merhaba değerli dinleyenler. Nevşehir Belediyesi tarafından hazırlanan uzaktan eğitim online derslerimize hoş geldiniz. Ben Havva Aktaş, Osmanlı Türkçesi dersleriyle karşınızdayız. Şimdiye kadar çeşitli dil bilgisi kurallarını temel seviyeden başlayarak harflerden kademe kademe kurallarımızla ilerledik. Dil bilgisi kurallarını verdik. Biraz Arapça kaidelere girdik. Bu birkaç derste de okuma yapalım diye düşündük arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Tarık Buğra'nın Havuçlu Pilav Meselesi isimli anlatısını okumuştuk, bir kısmını. Şimdi onun devamını birlikte öncelikle her zaman yaptığımız gibi kelime incelemeleri yaparak sonra da hızlı okuma yaparak devam ettirelim diye düşündüm. Lütfen benimle birlikte okumaya çalışın. Not tutuyorsanız daha güzel olur. Kalem kağıdınız yanınızda olursa. Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi bildiğiniz üzere keyfi de öğrenilebilir ama özel ilginiz vardır, öğrenirsiniz. Ancak pek çok üniversitede ana derslerden biri. Hatta biz ona işte kemik iskelet derslerden biri falan gibi yorumlar yapıyoruz. Çünkü o derslerin Osmanlı Türkçesini çözemediğimiz zaman, sıkıntı yaşadığımız zaman ona bağlı olan derslerle de sıkıntımız oluyor. Türkolojide, ben Türkoloji mezunuyum. Bizim alanımızda da Osmanlı Türkçesine bağlı pek çok ders vardı. İşte eski Anadolu Türkçesi de Osmanlı Türkçesi bilmezseniz ilerlemeyecek, geçemeyeceğiniz bir ders. Yeni Türk Edebiyatı'nda karşınıza yine Osmanlı Türkçesi evraklar çıkacak. Eski Türk Edebiyatı'nda yine bunları göreceksiniz. İşte gazellerde, kasidelerde pek çok divan edebiyatına ait ürün göreceksiniz. Halk edebiyatında Dede Korkut bile eski yazı arkadaşlar, orijinali. Dolayısıyla bunları bilmemiz gerekiyor. Özellikle akademik eğitim alan arkadaşlarımız için. Özel ilgisi olanların da Osmanlı Türkçesinin kaidelerini öğrenmeleriyle daha rahat okuduklarını ve yazdıklarını biliyoruz. Değişken bir yazı şekli, süren, birbirine genellikle bitişen harflerden oluşan bir dil olduğunu, yazı dili olduğunu, Türkçe ağırlıklı olmak üzere Arapça ve Farsça kurallardan mürekkep, bu dillerden mürekkep bir alfabesinin ve kurallarının olduğunu daha önce de söylemiştik derslerimizde. Osmanlı Türkçesi okunduğu kadar yazılarak ilerlenmesi gereken bir ders. Dolayısıyla her derste işlediğimiz, okuduğumuz bu evrakları değerli arkadaşlar yazarsanız çok ilerlediğinizi göreceksiniz. Yani %50 oranında fark edecek.
Yazmadığınızda %50 etkisi olacakken yazdığınızda %100 faydasını göreceksiniz. Yani o kadar net söylüyorum, o konuda emin olabilirsiniz. Çünkü yazmadan olmayacak bir şey. Tıpkı diğer dil derslerindeki gibi İngilizce bile öğrenirken değil mi? Ya da bir Almanca, İtalyanca yazarak öğreniyoruz o kelimelerin zihnimizde yerleşmesi için. Söz uçar yazı kalır sözünün biraz alanında bir teknik diye düşünelim bunu. Yazarak daha çok zihnimizde kalıyor. Şimdi parçamızın kelime incelemeleri yaparak okumasına başlıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Bir karı koca vardı değil mi bundan önceki dersimizde? Eşiyle sohbet eden yeni evli diyebileceğimiz bir çift erkek vardı. Bunlar yeni evli bir çiftti. Hatırlayın. Ve yağmur yağan bir gündü. Adamın canı sıkkın ve eşine seslendiğinde, ondan ilgi beklediğinde kadıncağız da mutfakta meşguldü. İstediği gibi ona cevap veremediği için. Bakalım nasıl gelişecek? <clears throat> İkisi evdeler. Parçamızın adı da havuçlu pilav meselesi zaten. Bakalım. Ve unutmamak gerekiyor ki edebi metinlerde sadece görünen şeyler yok. Basit gibi görünen ya da günlük hayata dair pek çok sembollerin, imgelerin altında, daha doğrusu kelimelerin altında sembolik anlatımlar, imgesel anlatımlar var, metaforlar var. Başka şeyler aramamız gerekiyor aslında ilk anlamından ziyade. Bakalım neler olacak. Ama yemek yetişmeyecek sonra demiş kız. Eşi ona seslenmişti değil mi? Ama o da dedi ki işim var, yemek yetişmeyecek demiş. Devam edelim. Şuralarda bir şey var mı? Bu ama, amma diye şeddelenerek de söylenebiliyor değil mi? Ama yemek derken normalde şu y'nin yanında bir tane daha y görerek okuduğumuz oluyor. Yemek diye. Ama burada günümüz Türkçesine yakın bir şekilde yazılmış. Yemek normal yazılmış. Ama kapalı e gördüğümüzü, kapalı e şekliyle gördüğümüzü söylemiştik. Yetişme, şöyle yapalım. Yetişmeyecek dedi değil mi? Uzun olduğu için şöyle inceleyerek gidelim. Sonra. Sonra da şuradaki nazal neyi gördük. Biz normalde ne bekliyoruz? Şöyle bir nun bekliyoruz orada sonra diye. Ancak nazal neyi Türkçe'ye ait olan Osmanlı Türkçesi alfabesinin içinde Türkçe'ye ait tek harf demiştik değil mi? Türkçe harf, evet tek harfti. 4 tanesi Farsçadan gelmişti. J vardı, P vardı, Ç vardı ve Kafi Farisi vardı değil mi? Gef. Onun dışında geriye kalan bir harf nef, sağır, kef, kafi nuni, Türk N'si, geniz N'si, nef de deniyor arkadaşlar. Bütün bu isimlere sahip olan harf nazal N.
Nazal N'nin Türkçe kelimelerde olduğunu görüyoruz daha çok, değil mi? Yani öyle görüyoruz. Sonra da onlardan biri. Hatırlayalım, başka hangi kelimelerin içinde görebiliyorduk? Karanlık yazarken görüyor muyduk? Karanlık. Evet, karanlıkta nazal N vardır. Bana, sana derken, bana sana derken orada nazal N var. Tengri, Tanrı. Tengri ve Tanrı kelimelerinden de çok korkmayalım. Ben çok kullanmam. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama ben Tanrı kelimesini çok kullanmam. Allah deriz değil mi? Yaratıcı diyoruz, Yaradan diyoruz, Mevla. Ama Tanrı kelimesine de çok tepkili olmamamız gerektiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizler çok fazla okuma yaptığımız için İslamiyet etkisindeki, İslam'a yeni geçildiği zamanlardaki metinlerde, Türkçe metinlerde Tengri Teali, Tanrı Teala diye yazılışlar görüyoruz. Yani dini metinlerde de görüyoruz bunu. Dolayısıyla oradaki insanların kafir olma ihtimali var mı? Yok. Hani öyle o kadar iş iddialı şekilde götürüyor ki bazıları Tanrı dediği zaman diye. Dini metinlerin içinde bile Tanrı Teala, Allah Teala yerine. Çünkü bu Türkçe bir kelime Tanrı. Özümüz, bizim dilimizde olan bir kelime. Yine yaratıcıyı, Allah'ı yansıtan bir kelime. Ben kullanmıyorum, çocuklarım da kullanmıyor ama bunu kullanınca insanları yaftalamazsak güzel olur. Dini metinlerde de arkadaşlar Tengri, Tanrı diye geçiyor. Bunu da hatırlattıktan sonra Tanrı, Tengri, deniz, nazanlı ile yazılır, karanlık, bana, sana, aklıma gelenler, hatırladığınız şeyler sizde vardır. Şu an bunlar geliyor aklıma. Yalnız, yanlış gibi gördüğümüz kelimelerden biri sonra. Devam edelim. Varsın, yetişmesin, eşi diyor değil mi? Virgülümüz ters. Diyecektim. İçinden geçirmiş demek ki diyememiş. Noktalı virgül yine böyle. Dikkat edelim burada. Fakat lüzum kalmadı. Lüzuma bakalım. Fakatta da bir şey yok. Fakat da şöyle kalın sıradan düşünebiliriz bunu. T var T yerine ve kaf var. Fakat. Bakın tınısını duyalım. A, A var içinde değil mi ünlülerden? Fakat. Lüzum kalmadı. Keman susmuş. Zaten o keman sesi için sesleniyordu değil mi eşine? O sırada radyoda keman sesi durmuş. Şimdiki gibi müziği durdurup tekrar çalıştırma gibi teknolojik şeyler olmadığı için radyoda o müzik gitti mi? Gitti. Evet, artık o keman sesi gitmiş. Ne diyor? Keman susmuş. Bet bir ses. Bet kötü değil mi? Bir ses. Birin kalıbından bahsetmiştik. Herinde bahsetmiştik. Ses. Sese dikkat edelim. Arasında herhangi bir ünlü yok ama biz bunun ses olduğunu anladık değil mi? Ses. Buna dikkat edelim. Bir yıldız koyalım buraya da. Hiç Sevmediğim bir dilden konuşmaya başlamıştı. Bana ne demiştik? Sonra da var demiştik. Bana derken bana diye söylüyoruz. Sana da görebiliriz. Bana içim, evet içim yeniden, yeniden, bakın bu da nazanlı, yeni. Yeni derken de bu yenideki, evet yeniden, yeni de böyle yazılıyor nazanlı ile. İçim yeniden boşalıverecekmiş gibi bir ruhsal bir şeyden bahsediyor değil mi? Sanki böyle patlayacak gibi. Boşalıverecekmiş gibi geldi. Geldi, evet. Mutfağa geçtim. Zaten parçanın başında diğer derste de okumuştuk. Bir sıkıntı vardı değil mi? Yağmur yağıyordu, içi sıkılmıştı. Eşiyle <clears throat> sohbet etmek istiyordu ama kızcağız mutfakta uğraşıyordu, oralı olmamıştı. Keman sesinin getirdiği ışıklı ve ılık hatırayı kaybetmek istemiyordum. O virgül ters bir yine kalıp şeyler yapıyordu. Başını bile çevirmeden rastgele bir gülüşle, başını bile çevirmeden rastgele bir gülüşle ne var diye sordu. Görüyoruz şu soru işaretimizi. Soru işaretimizi de gördüğümüzde şöyle biraz kaydıralım arkadaşlar. Ters olduğunu, hata değil, yazım, Osmanlı Türkçesindeki yazım olduğunu bileceğiz. Hiç dedim. Halbuki, şimdi bu kelimenin üzerine bir durmak istiyorum değerli arkadaşlar. Osmanlı Türkçesi, Arapça, Farsça kaidelerden oluşan Türkçe demiştik değil mi? Yani Türkçe ağırlıklı Arapça ve Farsça özellikler barındıran bir dil demiştik. Onun en büyük <laughs> kanıtlarından bir tanesi bu kelime. Bu çok özel bir kelime diye düşünebiliriz. Şimdi şurada bir bakalım. Şu kelimenin içinde harfleri ve bölümlerini bir konuşacağız. Şu sesi gördüğümüzde bunun Türkçe olmadığını anlayacağız demiştik zaten değil mi? Mahreçli, gayının dışındaki mahreçle çıkarılan, özel teknikle çıkarılan ayn gibi değil mi? Gayın da böyle ama gayını ayıracağımızı söylemiştik. Oraya bir yıldız koyalım. Gayın onlar içinde değil. Türkçe kelimelerde yumuşak G kalın sıradan olduğunu görüyoruz. Ancak onun dışındakileri %99 Türkçe olmayan kelimelerde görüyoruz mahreçlileri. O da bunlardan bir tanesi de bu harf.
Hal dedik arkadaşlar. Şurada hal, lamla birleşti. Bu hal oldu. Hal Arapçadır. Şurada birleşik bir B ve vav var. Bu da Türkçedir. Hal Arapça, bu da Türkçe. Şunu da derslerin başından beri, örgün derslerimizde de sürekli üzerinde durduğumuz bir şey ki Arapça değil, Farsça değil, affedersiniz Türkçe değil, Arapça değil, Farsçadan gelen edat olan ki'miz. K gibi görünüyor ama biz buna ki diyoruz değil mi? Edat ki'si. Şimdi ne oldu? Şurada Arapça gördük. Hal Arapça dedik. Bu Türkçe, bu da Farsça. Şu tek kelime Osmanlı Türkçesinin özü diyebiliriz. Türkçe, Arapça ve Farsçadan oluşmuş bir kelime. Ve günlük hayatta ne kadar çok kullanıyoruz değil mi? Halbuki. Sürekli kullandığımız bu kelimenin hiç böyle bir şey olabileceğini düşünür müydük? Düşünmezdik. Ta ki öğreninceye kadar ben de bilmiyordum. Öğrendiğimde işte lisans düzeyim çok hoşuma gitmişti bu. Bu adeta Osmanlı Türkçesinin özü gibi. Yani anlatmak için kullanabileceğimiz bir şey. Devam edelim. Halbuki aynı an, aynı nasıl yazılıyormuş? Ayın gördük. Ayın gördüğüm zaman, şimdi şu kelime bileşik olduğu için 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Şu harfin Türkçe olmadığını anladım. Soruda geldi böyle bir şey. Hal geldi. Hal Türkçe değil. Aynı derkendeki ayını gördük mü? Bu Türkçe olabilir mi? Elbette olamaz. Ayın Türkçe kelimelerde olmaz. Değerli arkadaşlar, tıpkı peltek, S'nin kesinlikle Arapça kelimelerde kullanıldığı gibi ayın da kesinlikle Arapça kelimelerde kullanılır değerli dinleyenler. Aynı an, Elif'in üstündeki met Türkçe kelime olduğu için A sesi verdi. İçinde saçlarını avuçlayıp, şimdi şuradaki yup yazıyor ya, avuçla yup. Bu eski Türkçe metinlerde de çok gördüğümüz bizim şimdiki zarf fiil ekimiz var ya, onun eski hali arkadaşlar. Avuçlayıp dememiş, yuvarlaklığı değil mi? Eski eklerimizin çoğunda yuvarlaklık özelliği var. Bu tarz eklerde. Avuçlayıp, yüzünü bana, nazanlıyı gördük. Yüzünü de bir bakalım. Yüzünü. Hani ü, hani vav yok. Neden ı ile biz bunu yüzünü demedik? Çünkü kalıp yazılacak. Türkçe ekler yazılıyor kalıp şekilde ve ses uymuna giriyor. Unutmuyoruz. Sürekli sürekli söylüyorum. Pekiştirmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Yüzünü değil, yüzünü olacak tabii ki. Bana, bana, doğru. Gayını gördük yine. Kalın sıradan olunca yumuşak G olarak gayın var. Doğru. Çevirmek. Evet ve sen niçin o günkü gibi değilsin diye bağırmak istiyordum.
Masanın üstünü, affedersiniz, yok üstünü yok, uydurmayalım. Masanın üstü, üstü dedi. Burada da yine ekimiz ı, i ek değil mi? Uyuma girdi. Üstü demedik, üstü dedik. Karma karışıktı. Dalle yazıldığını yine söylüyoruz. Günümüzden farklı olarak. Bir tepside pirinç vardı. Noktalı virgül ters. Onu, I, I yine ses uyumuna girmiş. Onu demedik, onu dedik. Sabahleyin karşı karşıya ikimiz ayıklamıştık. Türk filmlerinde, eski Türk filmlerinde mutfak sohbetlerinde evdeyken ev hanımının mercimek, pirinç ayıkladığını çok görürüz. Bundan çok uzun değil. Sanırım bir işte 8-10 sene öncesine kadar şimdiki kadar böyle paketli ürünler olmadığı dönemlerde hemen hepimiz artık bildiğimiz marketler var. İşte isimleri lazım değil, hepimizin bildiği 3-4 küçük market var. Ve diğer marketlerde bunlar temizlenmiş, ayıklanmış olarak paketli satılıyor. Ama eskiden kiloyla, işte urup gibi şeylerle, çuvalla falan alındığında içlerinde taşlar olduğunu biliyoruz. Ve bunların yemekten önce kullanacağımız kadarını alıp taşlarından ayıklandığını biliyoruz. Burada da onunla ilgili bir şey var. Ne diyor? Sabahleyin karşı karşıya ikimiz ayıklamıştık. Pirinci ayıklamıştık. Şimdi çok fazla görmüyoruz böyle bir şey. İşte bulgurun, pirincin, mercimeğin ayıklandığını. Zaten temizlenmiş alıyoruz. <clears throat> Ama bu kadar konfora rağmen ne yazık ki sürekli şikayet eden bir nesil olduk. Sabah hava güzeldi. Gezmeyi tasarlamıştık. Sabah hava güzeldi, gezmeyi tasarlamıştık. Şimdi inceleyerek gideceğiz, sonra hızlı okumayı yapacağız. Güzeldi. Burada bir şey yok. I, i normal olmuş. Ses uyumuna falan girmesi için kalın bir şey yok kelimenin başında. Havayı gördük. Hava nasıl yazılıyormuş? Güzel H ile yazılıyormuş. Hava, sabah hava güzeldi. Virgül ters. Gezmeyi tasarlamıştık. T neden T'yla ya da sat? <coughs> Affedersiniz. Değerli arkadaşlar, kalınlık incelik meselesi var Osmanlı Türkçesinin içinde. Çünkü aynı sesi karşılayan, tam olarak aynı ses değil ama bizim Türkiye Türkçesinin aynı gibi görünen sesleri karşılayan farklı harfler var demiştik Osmanlı Türkçesi içinde. T var, bir de T var, değil mi? T'yı nerede kullanacağız? T'yı daha ziyade kalın sıradan, yani kalın ünlülerin olduğu kelimelerde görüyoruz. Tasarlamak. Şimdi şuradaki bir de şu kuralı hatırlatmak istiyorum. Tasarlamak Derken kelime başında kalın bir ünsüz gördüm. Kalın sıradan bir ünsüz gördüm. Şu içerideki S'yi kalın yazmak zorunda değildi tasarlamak derken. Sinle de olurdu o. Çünkü daha ziyade genel kural olarak kalınlık, incelik kelime başında gözetilir. Ama burada onun kelimenin orijinalinden ya da işte yazılış farklılığından satla yazıldığını görüyoruz. Burada sin de olsa ben buna tasarlamak diye devam ederdim. Kaf var içinde. Ekte kaf olduğu için kalın sıradan olduğunu uyanırdım. Tığ'da da var. Şu aradakilerin ince olmasına çok dikkat edilmezdi yani. Yazsam da ben bunu başımız ağrımaz. Yani tasarlamak derken sinle yazıldığını görsem ya da ben böyle yazsam sınavda inanılmaz bir sorun oluşturmaz. Çünkü kelime başında aranıyor daha çok kalınlık, incelik. Bunu da öğrendikten sonra affedersiniz. Bu da farklı. Otada gibi, otağı kelimesi gibi o köklerden olduğunu düşünebiliriz. Otada değil, odada, günlük Türkiye Türkçesinde odada diye karşılamalıyız bunu. Odada, evet, soyulmuş havuçlar duruyordu. Ses uyumuna girdi dı diye ikimiz yine, değil mi? Ve o bana bakmıyordu bile. Bakalım bizim bu canı sıkılmış bey ne yapacak? Evet. Ne düşünüyorum biliyor musun dedim. Umursamadan ne düşünüyorsun dedi. Şöyle biraz ilerletelim. Evet. Dişlerimi sıktım. Birdenbire başını çevirerek ne yapıyorsun orada diye bağırdı. <laughs> Demek ki bir şey yapmış değil mi bu bey? Ekmek bıçağını almış virgül havuçlara. Şuradaki güzelliğimizi görelim. Ya da inceleyerek gidelim. Ekmekte ek derken kafi arabi var. Mim vardı. Tekrar kafi arabi var. K'ler. Neden? Ekmek kelimesinin içinde E ve İ var değil mi ünlü olarak? Dolayısıyla burada kaf asla yazılmaz kafla. Kefle yazılmak zorunda. Ekmek. Kaf kullanılmaz. Bıçağını kalın sıradan olduğu için de kafi farisi değil gayım kullandık. Bıçağını almış. Türkçe, almak Türkçe bir kelime kökü değil mi? Elif'in üzerine med gördüm dolayısıyla almaktan. Evet. Havuçlara güzel H'de okutucularımızdan biriydi. Yine vav gibi, Y gibi, elif gibi. Güzel H daha ziyade E, bazen de A oluyor demiştik. Havuçlara hamle etmişim. Ben durumun farkında değildim. Demek ki kendini kaybetmiş, sinirlenip. Fakat İstifimi bozmadan hiç dedim. Pilav için hazırlıyorum. Bu esnada şurada bir duralım. Ha, şurada da hazırlamak kelimesi. Şu hazırlamak karşıma çıksa ben bunun Türkçe olduğunu düşünür müyüm? Hazır kökünden düşünmem. Çünkü H sesi var ve Z sesi var. Bunların Arapça kelimelerde olduğunu, Türkçe kelimelerde olmadığını bileceğim karşıma çıktığını. Tamam, hazır kelimesi Türkçe değil arkadaşlar. Şunlardan uyandım, işaret etti bana. Bu esnada peltek F var. Peltek F ve ayının kesinlikle Arapça kelimelerde olduğunu bileceğiz. Bu da Türkçe değil mi? Esna. O da Türkçe değilmiş. Bu esnada demek havuçlar benden mühim diye <laughs> düşünüyordum. Delirdiğimi, aha, delirdin mi? Delirdin mi sen Allah aşkına demiş eşi. Şöyle yapalım. İşime daha dikkatle devam ettim. Biraz hırçınlaştı. Eşi hırçınlaşmış. Bizimki umursamadan, istifini bozmadan işine devam edince biraz hırçınlaşmış eşi. Bakalım ne demiş. Sonra bir işe yaramayacak havuçlar demiş eşi. Şimdi aradaki adrenalin yükseliyor değil mi? Ne olacak? Tartışacaklar mı? İş nereye gidecek? Bilmiyoruz. Şimdi baştan bir hızlı okuma yapalım. İrdeleyerek gittik. Şimdi de hızlı okumamızı yaparak parçamızı tamamlayacağız. Ama yemek yetişmeyecek sonra varsın yetişmesin diye, varsın yetişmesin diyecektim. Fakat lüzum kalmadı. Keman susmuş, bet bir ses, hiç sevmediğim bir dilden konuşmaya başlamıştı. Bana içim yeniden boşalıverecekmiş gibi geldi. Mutfağa geçtim. Keman sesinin getirdiği ışıklı ve ılık hatırayı kaybetmek istemiyordum. O bir şeyler yapıyordu. Başını bile çevirmeden rastgele bir gülüşle, evet, ne var diye sordu. Hiç dedim. Halbuki aynı an içinde saçlarını avuçlayıp yüzünü bana doğru çevirmek ve sen niçin o günkü gibi değilsin diye <laughs> diye bağırmak istiyordum.
Masanın üstü karma karışıktı. Bir tepside pirinç vardı. Onu sabahleyin karşı karşıya ikimiz ayıklamıştık. Sabah hava güzeldi. Gezmeyi tasarlamıştık. Odada soyulmuş havuçlar duruyordu ve o bana bakmıyordu bile. Ne düşündüm? Bilir misin dedim. Yo, bir dakika şöyle yapalım. Bilir misin? Evet, biliyor musun neymiş? Ne düşündüm? Bilir misin de olur, biliyor musun da. Çünkü ikinci hecedeki vav'ları bazen yazmıyorlar. Evet, ne düşünüyorum biliyor musun dedim. Umursamadı. Bilir misin de olur burası. Ne düşünüyorsun dedi. Dişlerimi sıktım. Benden, affedersiniz, birdenbire başını çevirerek ne yapıyorsun orada diye bağırdı. Ekmek bıçağını almış, havuçlara hamle etmişim. Ben durumun farkında değildim. Fakat istifimi bozmadım. Hiç dedim. Pilav için hazırlıyorum. Bu esnada demek havuçlar benden mühim diye düşünüyordum. Delirdin mi sen Allah aşkına? İşime demiş eşi, değil mi? Bizimki ne yapmış? İşime daha dikkatli devam ettim. Biraz hırçınlaştı. Ne demiş bakalım bizim hanımefendi? Sonra bir işe yaramayacak havuçlar diye tamamlamış. Değerli arkadaşlar, okuma parçamızın ikinci bölümünü de böyle tamamlayalım. Üzerinde durduk bu bazı kelimelerin ve kuralların. Siz de bunlara dikkat edin lütfen. Üstünde duruyoruz. Zaten sürekli tekrarlıyorum. Çok bilsen de tekrarla demişler değil mi büyüklerimiz? Siz de bu üzerinde durun dediğim şeylere dikkat ederek ve birer kere yazarak, derslerinizi takip ederek Osmanlı Türkçenizi geliştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı günler.